Bakın burada kim var?
Merhaba.
Elifzeren, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Bayram temizliği yapıyorum.
Koltukları mı siliyorsun?
Evet.
Oo, maşallah maşallah, bizim eve de buyur. Göreyim bakayım nasıl siliyorsun koltuklarını. Koltukları silerken ne kullandın?
Bez ve su.
Bez, su, başka? Karbonat, bulaşık makinesi parlatıcısı mı yoksa? Ha, ondan mı parladı bu senin koltuklar?
Evet.
Hadi bakalım görelim sizi silerken. Oo, maşallah maşallah. Bir tekniği var mıdır bu silmenin?
Bilmem.
Kirli olduğun yerleri ovalıyorsun yani, öyle mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Ne bayramı bu?
Ramazan bayramı.
Aferin benim kızıma.
Hepinize Ramazan bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Duydunuz arkadaşlar. Elifzeren bayramınızı kutluyor. Hem bayram temizliği yapıyor. Sizleri öpüyor. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Hoşçakalın. İyi bayramlar.